Şükriye Bulgurcu kimdir? bin dokuz yüz doksan üç yılında Hatay'da dünyaya geldi. Annesi ve babası ayrı olan Şükriye Bulgurcu'nun üç kardeşi vardır. iki bin on üç yılında üniversite eğitimi için İstanbul'a yerleşti. Lisans eğitimini Kadir Has Üniversitesi Sinema ve Televizyon bölümünde tamamladı. Müjdat Gezen Tiyatro Merkezi'nde oyunculuk eğitimi aldı. bin dokuz yüz doksan üç doğumlu olan Şükriye Bulgurcu, hayatını kaybettiği iki bin yirmi bir yılı itibarıyla yirmi sekiz yaşındaydı ve bekardı. En büyük hayali oyuncu olmaktı. Son zamanlarda en çok söylediği şeyin annesinin yaptığı mantı yemeğini özlediği olduğu söylendi. İddiaya göre bir arkadaşını arayıp durumunun iyi olmadığını da söyledi. O dakikadan sonra kendisinden bir türlü haber alınamadı. Bulgurcu'ya ulaşamayan arkadaşları yaşadığı adrese geldi. Kapının açılmaması üzerine arkadaşları kapıyı kırarak eve girdi. Genç kızı hareketsiz yatar halde bulan arkadaşları durumu polise ve sağlık ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen polis ve sağlık ekiplerince yapılan incelemede Şükriye Bulgurcu'nun hayatını kaybettiği belirlendi. Otopsisinin ardından Hatay'da bugün toprağa verildi.